Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoşgeldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için içi dolgulu incir tatlısı tarifim var. Dilerseniz buyurun tarifimizin yapılışına geçelim. Tarifim için yüz gram tereyağını uygun bir tavada eritiyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik unumu da tereyağım eridikten sonra içine ekliyorum. Unumun kokusu çıkana kadar karıştırarak kavurmaya devam edeceğim. Bu aşamada karıştırmayı bırakmayalım. Tavamızın altı çok açık olmasın. Biraz kısık ateşte bu işlemi sabırla yapacağız. Bu bildiğimiz incir dolması, incir tatlısı tariflerine benzemiyor arkadaşlar. İçine koyduğumuz harcı farklı, pişirme tekniğimiz farklı. Bu tarifi mutlaka izleyip yapmanızı tavsiye ederim. Yiyen misafirleriniz gerçekten çok beğenecekler, sizden tarif isteyecekler. Bir çay bardağı kadar iri çekilmiş ceviz içim var. Onu da üzerine ekliyorum. Yine karıştırma aşamasına devam ediyorum. Tereyağında kavurduğumuz un gerçekten incir dolmasının içine çok yakışıyor. Sadece cevizle olmuyor, farklı bir tarif oluyor. Yarım çay bardağı toz şekerim de var. Onu da ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. İç harcım hazır. Şimdi incirlerimi sap kısımlarını kestim. Uygun bir kaseye aldım. Üzerlerini geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Kaynar olsun suyumuz. Ağzını kapatacağım ve yarım saat bekleteceğim. İncirlerim bekledi. Suyunu süzdüm. Sap kısımlarını kesmiştim arkadaşlar. Sıcak suda beklediği için gayet güzel yumuşadı. Şimdi içini bu şekilde açıyorum ve biraz önce hazırladığım toz şeker, ceviz içi ve un karışımından incirlerimin içini dolduruyorum.
Burada kullandığınız incirin beyaz incir olmasına dikkat edelim. Yine aynı şekilde çok küçük de olmaması gerekiyor incirimizin. Tüm incirlerimize aynı işlemi yaptık. Şimdi inciri pişir-, pişireceğim sütü hazırlıyorum. İncirimi uygun bir tencereye ya da tavaya aldım. Hepsini doldurduktan sonra yaklaşık dört su bardağı kadar sütüm vardı. Sütümün içine üç yemek kaşığı kadar toz şeker ekledim. İncir zaten şekerli bir meyve. İçine yine unumuzun içine şeker koymuştuk. Çok fazla süte şeker eklemenizi tavsiye etmem bu aşamada. Yine damak zevkinize göre bakabilirsiniz. İncirlerimin üzerine sütlü harcımdan koyuyorum. Gördüğünüz gibi tam bu ayarda olacak. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Ağzını kapatıyorum tavamızın. Kaynadıktan sonra altını kısalım. Yine ağzı kapalı bir şekilde bütün sütünü çekene kadar incirlerimizi pişiriyoruz. İncir dolmalarımız hazır. Tüm sütünü çekti. Dolapta yaklaşık iki üç saat kadar dinlendi. Sizler için servise hazırlıyorum. Servis etmeden önce mutlaka dolapta en az iki üç saat dinlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yine pişirirken, sütle pişirirken çok fazla harlı ateşte pişirmemenizi öneririm. Üzerine kaymakla servis ediyorum. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Tahin de gezdirebilirsiniz kaymağınızın üzerine. Yine kaymak koyduktan sonra üzerine antep fıstığı, toz fındık veya toz ceviz ekleyebilirsiniz. Görsel olarak tamamen size kalmış. Ama kaymak yakışıyor. Servis önerisidir. Tavsiye ederim arkadaşlar. Kaymağımızı da koyduktan sonra üzerine antep fıstığı gezdiriyorum.
Bakar mısınız şu görüntünün güzelliğine? Gerçekten farklı bir tarif oluyor. Hem iç harcı olarak hem de pişirme tekniği olarak. Kullandığınız incirlerin çok fazla küçük olmamasına ve beyaz olmasına özen gösterirseniz tüm püf noktalarıyla anlattım. Başarılı sonuçlar elde edeceksinizdir. Muhteşem iç harcıyla incir dolması tatlılarımız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Videomu sonuna kadar izleyip bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. O güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.